Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün Viyana'ya gidiyoruz. Viyana yani Avusturya'nın bir şehri. Birazdan otobüsümüz gelecek. Yine Flixbus otobüs gelecek. En öndeyiz ve en yukarıdayız. Şimdi Prag'dan çıktık, otelimizden çıktık ve Prag'dayız. Şimdi göstereyim size. Daha doğrusu ben Prag videosunu dün bitirmiştim. Ama bugün de yani bu saate kadar birazcık gezdik. AVM'ye falan gittik. Onları çekemedim fazla. Çekmedim. Şimdi otobüsümüzü bekliyoruz. Bir 20 dakikaya falan gelir galiba. Dostlar, şu anda otobüse bindik. Yine en öndeyiz. Ve yukarıdayız. Bence çok iyi bir yer yani. Direkt olduğu gibi şehri görüyoruz. Bu şekilde Prag şehri. 4 saat kadar bir yolculuğumuz var. 3,5-4 saat gibi. Avusturya sınırını geçtik. Bu şekilde Avusturya daha başında.
Daha başındayız.
Hem daha başındayız hem de dağ başındayız.
Oo, güzel güzel.
Dostlar, odamıza geldik. Oda değil, neredeyse ev verdiler bakın. Tabii biz 4 kişilik bir aile olduğumuz için odayı tanıtayım size. Burada iki tane yatak var. Burada da iki tane yatak var. Burada bir kıyafetlerimizi koyma yeri var bakın. Gizli geçit gibi. Şöyle. Dostlar, şu anda Viyana'ya gelmiş bulunmaktayız. Bu şekilde Viyana. Tabii daha fazla bir yere gitmedik. Yani otobüsten indik. Uber bekliyoruz. Uber'den otelimize gidince yine çekimleri alacağım.
Evet.
O zaman taksimizi bekleyelim.
Tamam.
Emir, ne yapıyorsun ya?
Viyana'nın kapılarına dayanıyorum. Açılmıyor mu?
Kapı senden daha iyi oynadı yalnız.
<laughs> Şimdi Viyana bu şekilde. Tabii Viyana'nın şu anda göbeğinde değiliz. Yani göbek kısmında değiliz. Yarın trenle göbeğine gideceğiz. Şu anda çok sessiz, neredeyse hiç kimse yok. Market aradık, markete bakmak istedik, abur cubur falan alırız diye. Ama marketler kapalı. Bugün odamıza gideceğiz. Uyuyacağım. Ondan sonra sabahleyin erkenden direkt trenle şehir merkezine gideceğiz. Orada da çekimlerimi yapacağım. O zaman şimdi diyorum ki iyi geceler.
Şu anda sabah ve buradan şehir merkezine gitmeyi planlıyoruz. Şu anda kruvasan gibi bir şey yiyorum. Ona benzer. Kardeşim de kruvasan benzeri bir şey yiyor. Böyle kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra şehir merkezine gidince yine çekimlerimi paylaşacağım. Dostlar şu anda şehir merkezine gelmiş bulunmaktayız. İşte Viyana şehri. Burada böyle tüm saraylar, tüm böyle katedrallerin olduğu bir sokak var burada. Hepsine yani bedava olanlara gireceğiz. Ve ilkiyle başladık. Buranın adı, yani burası bir saray. Burggarten diye bir yer. Bayağı da büyük bir yer. O zaman içine girelim. Burası Hofburg İmparatorluk Sarayı. Şu şekilde bayağı ama giriş saatleri yani daha da şeymiş. Yani şu anda kapalı. Daha sonra gireceğiz veya giremeyeceğiz. Çünkü bakın hiç kimse yok içeride. Kenarda bebek heykelleri var. Burada güzel bir bahçe var. Şu anda Viyana'daki bir tane tarihsel bir müzeye girdim. Bu şekilde ve burada dinozorlar var. Burada altın eşyalar falan var.
Dinozorlara gidelim ilk başta istersen, sonra oraya bakalım.
Tamam, öncelikle oraya gidelim, ondan sonra gideriz. Bakın. Dinozor kemikleri. Dostlar burada doldurulmuş bir tane hayvan var. Çok garip. Ve gerçek iskelet gibi, şimdi gerçek iskelet gibi durmuyor. Yani çok şey gibi duruyor yani. Yapay gibi. Hem eğer yani bu kadar değerli olsaydı şey yaparlardı.
Neyse bakalım, boş ver. Tabii ki de. Bakın burada çocukların oynayacağı bir oyun var. Kazıyorsunuz ve şey buluyorsunuz.
Bunlar niye öyle çıkmıyor baksanıza. Heh, çıktı.
Evet.
Hepsine birden girdim ama genelde çıkmaya
Ve dinozor tamamlayacaksın.
Şunu yapalım.
Emir, evde böyle bir kuşun olsun ister misin?
Hatta gerçek bile olabilir bu.
Gerçek değildir.
Çünkü bakın etrafını böyle iplerle sarmışlar. Doldurmuşlar böyle.
Gerçek değildir canım.
Ama gerçek gibi duruyor. Bakın tüylerine bakın. Tüylerle bir canlanmış.
Bak o tüyler bence gerçek tüyler. Başka canlılardan toplanmış, buna eklenmiş.
Ama bakın şöyle dışı gerçek gibi ama dili beton gibi. Yazık olmuş.
Çakal değil mi? Çakal gibi bir şey.
Bakayım.
Çakal fosili sanki.
Bakın burada diğer kemikler var, fosiller var.
Bilmiyorum, başka bir şey de olabilir.
Bak köpek balığı Emir. Bak bunlar gerçek balık. Fosilleşmişler.
Şuna bakın ya. Çok şeker.
Gerçeği bu.
Ve çok itici. Tabii sahte ama yani. Çok itici, çok korkunç. Bir şey söyleyeyim. Burada bir sürü çeşitli köpek balığı var. Ve bakın yani köpek balıklarının yanında böyle resimleri ve yanında bir düğme var. Mesela örnek veriyorum. Şu köpek balığını merak ediyorum ne olduğunu. Basıyorum. Bu aydınlanıyor bu şekilde. Mesela bunu merak ettim. Bakın şu yukarıdaki aydınlanıyor. Şu neymiş? Şu çok garip bir şey. Ha, bu da şu. Bu şu. Buradan bu hediyelik eşya kısmından çok güzel bir dinozor silikon kuklası aldım. Fiyatı 9.90 yani 10 euro. Bayağı güzel. Çok güzel. İsterseniz birazcık göstereyim size. Bakın burada peluş oyuncaklar var. Oyuncaklar Gerçekten Viyana tam bir açık hava müzesi. Bakın yani sağa dönüyoruz, sola dönüyoruz. Bir tarihi eser var, bir heykel var. Gerçekten çok güzel. Dostlar, buranın da Viyana'nın parlamento binası. Şöyle göstereyim. Buradan böyle ileri doğru yürüyüp belediye binasına gideceğiz. Oraları da çok merak ediyorum. Şu anda Thamel'e geldik. Yani bir kraliyet pastanesine.
Büyük hevesle gidiyor ama. Ne? Yok. Gel. Gel gel. Bakalım sadece şurada bak gel neler var.
Dostlar, Paskalya olduğu için her yerde yumurta ve tavşan çikolataları falan var. Bu şekilde göstereyim ve şu anda bir markete geldik. Çok ilginç bir market gerçekten.
Çok çeşitli ürünler var. Değil mi?
Biraz
Dostlar, bir tane kiliseye geldik şu anda. Çok fazla ayrıntı var. Ve neredeyse her yer altın. Herkes oturuyor böyle. Ondan sonra Ameno, Ameno diye böyle çağırıyorlar. Dostlar, bakın burada bir tane daha iskelet var. Ve bu adam yani şöyle diyebiliriz buna. Before, after. Bakın burada da adamın kartı var. Elikan Joseph Maria Meskivra. Burada böyle tarihi falan yazıyor. Ne yapmış, ne etmiş. Yani bunun mumyası. Çok korkunç. Bir kilisede sergileniyor. Before, after.
Dostlar, bu gerçek mi bilmiyorum ama çok korkunç. Gerçek birisi galiba baksana. Yoksa niye böyle camı kendi içine koysun? Gerçek ayakları.
Mumyalanmış sanki.
Mumyalanmış gibi.
Evet. Aldım. Yüzünü aldım bak. Şuradan daha iyi gözükür bak dur. Şuradan şu açıdan.
Işıktan dolayı gözükmüyor.
Dostlar, altıncıdan çıktıktan sonra böyle mükemmel bir katedral gördüm. Gerçekten çok güzel, çok güzel yapmışlar. Bunun gibi Prag'da da bir tane katedral görmüştüm ama bu daha güzel bence. Böyle şey gibi, böyle kumla böyle tutkalı karıştırıp böyle yaparız ya, böyle dökeriz üstüne. Onun gibi bir şeye benziyor ama bayağı iyi. Nasıl bir işlemedir?
Dantel gibi işlemişler binayı.
Siz oraya nasıl çıktığınızda onları o ayrıntıları minik minik yaptınız?
Bilemiyorum, onlara sormak lazım.
Buranın mimarisi çok iyi. Öyle Avrupa'nın mimarisi.
Kesinlikle.
Var. Burası da Stephen Katedrali. Bayağı büyük. Yani nasıl bir işlemi anlamıyorum. Ve Viyana'da, yani Avrupa'da bunun gibi bir sürü katedral var. Kilise var. Yalnız bakar mısınız? Çok mantıksız bir şekilde koltuk yapmışlar. Direkt koltuğu mermerin içinden geçirmişler. Onun haricinde bakın. Burada bir tane hediyelik eşya dükkanından şöyle bir hatıralık altın aldım.
Bir kişilik oturmuş. Evet.
3,5 euro. Altın değil aslında, 3,5 euro.
Buranın resmi bulunan bir madeni para. Hatıra parası.
Evet.
Şöyle netleyemedim. Ha, netledim. Evet.
Şöyle.
İnceleyelim mi?
Ve şunu söylemeliyim ki bugün Viyana'daki son günümüz. Yani saat 10'da trene bineceğiz. Yataklı trene bineceğiz. Oradan da Berlin'e gideceğiz. Ve yani yavaş yavaş videomuz bitiyor.
Şu anda Billa'ya geldim ve geziyorum. Bu şekilde burada sandviçler var. Ve buranın en yaygın marketi Billa. Avusturya'ya gelirseniz buraya girmeyin.
Motor.
Dostlar, şu anda Viyana'nın hayvanat bahçesine geldik. Burası bayağı büyük bir hayvanat bahçesi. Ve girişte bizi şöyle zırhlı kertenkeleler, çok garip.
Zırhlı kertenkeleler.
Bunlara şey diyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam Texas kertenkelesi falan diyorlardı.
İyi mi böyle? Tamam, gel.
Arkadaşlar, burada yılanlar var. Ve buradan ilerliyoruz. Bu çok sıcak. Yazlık havası.
Evet.
Burada
Buranın kendine has bir iklimi var.
Hadi canım. Hadi.
Oha. Oha.
Yok canım.
Arkadaşlar, hayatımda gördüğüm en büyük kaplumbağa.
Oo. Kesinlikle benim de hayatımda gördüğüm en büyük kaplumbağa.
Bayağı büyük.
Öf.
Ya şuradan yemek işine bak.
Gelsene.
Gerçekte mi ki? Arkada da iki tane var.
Tosbik. Tosbik. Fıstık yok mu? Bir fındık fıstık verin bana. Abim bana bir fıstık ver.
Boş mu geldiniz?
Boş mu geldiniz?
Viyana'da son saatlerimiz ve bir oyuncakçıya geldik. Aşırı fazla çeşit var. Burada minik oyuncaklar var. Burada peluşlar var. Burada diğer şeyler var. Şimdi Funko Pop kısmına geldik. Bir sürü çeşitli Funko Pop var. Fiyatları da bu şekilde 14 euro, 15 euro, 10 euro. O tarz. Burada da minik Funko Pop'lar var. Ve bakın ben bundan aldım. Bundan alacağım. Bunu beğendim. Bunu almayacağım da bakın şundan alacağım. Şu gördüm. Bunu bulursam alacağım. Şu üç, şu dörtlüyü. Ucuz. Bakın ben almıştım yine bunlardan. Prag'da almıştım. 100 karondu. Yani 4 euro. Burada 3,5 euro. Hatta <laughs> 50 kuruş. Ay 50 kuruş ne? 50 sent kârdayız. 1 Nisan. <laughs> Ben geldim.
1 Nisan değil bugün ama.
Ben Viyana'ya geldiğimde o kadar Viyana'yı beğenmemiştim. Herhalde otel durumundan kaynaklı olabilir. Ama Viyana'yı çok sevdim Viyana'yı. Ben böyle yerleri çok seviyorum. Gezmeye devam ediyoruz. Burası Mozart Market gibi bir yer, yani Mozart'la ilgili her şey var. Bu konfetler çok ünlü. Viyana'da çok ünlü. Bakın burada böyle küçükler falan, burada çikolatalar var. Mozart'ın çikolataları var. Gelin buraya. Bakın burada heykeller. Şu anda Mozart'ın heykelinin önündeyiz. Gerçekten çok güzel yapılmış. Böyle kenarda bebekler var. Altında böyle eşyalar var. Burada da böyle çiçekli bir tane nota var. Çok iyi yapmışlar. Şimdi güneş uzayı için dışarı çıkmıştık. Ondan sonra yine yağmur başlayınca metroya sığındık. Burada geziyoruz. Trenin gelmesini bekliyoruz. Tren istasyonuna geldik. Ve tam olarak bir 35 dakika sonra trenimiz gelecek. Şu şekilde göstereyim size. Bekliyoruz. Tren geldiğinde yeniden çekimlerimi paylaşacağım. Canım çok sıkıldığı için şöyle gezerken iki tane şöyle Super Mario'da yumurta aldım. Bunu trende açacağım. Bunu şimdi açacağım. Çok merak ettim içine ne çıkacak diye. Bir sarı olan var, bir mavi olan var. Bu şekilde çikolatasını şuraya koyuyorum. Bakalım ne çıkacak. Bu ne böyle? Aa şey. Şunlar çıktı bakın. Popit'te. Bir de bir şey çıktı. Bunu yapıp hemen geliyorum. Popitli bir anahtarlık çıktı. Üstünde şu canavar kaplumbağadan var. Adını bilmiyorum ama. Deniz çok istediği için bunu da açacağım. Ben bunu trende açmak istiyordum Deniz.
Eine Information zu Regionalexpress 6 nach Deutschkreuz.
Ama Deniz bayağı ısrar etti. O zaman açalım.
Abfahrtszeit 21:23 Uhr.
İnşallah Mario figürü çıkar.
Dieser Zug fährt voraussichtlich 10 bis 15 Minuten später ab.
Ya da başka bir figür çıkar. Arkadaşlar Lucy figürü çıktı bakın.
Bitte beachten Sie, Da sich Verspätungen auch jederzeit verändern können.
Aa, çok güzel. Tahmin etmiştim. Birazdan trenimiz gelecek. 22.10'da gelecek ve kaç dakikamız? Bir 5-10, yani 5-10 demeyeyim de yani 5 dakikamız falan var. Gelince çekimlerimi paylaşacağım. Çok üşüdüm yalnız. Şu anda trenimize bindik. 4 adet yatak var. Bakın şurada şöyle 3 tane koltuk, bunlar birleşince bir yatak oluşuyor. Kardeşim var yukarıda. Şurada ben yatacağım. Burası daha yüksekte. Merdiven burada. Ve yani trenimize, yani odamıza şöyle 2 adet, tabii 3 tane var. Bir tanesini Deniz yedi sağ olsun. 3 tane su göndermişler. Bu gofretler Viyana'ya özel. Yani Mabel Wien yazıyor. Wien'de yani Almanca'da Viyana demek. Şimdi tadını merak ettim. Çok merak ettim. Hiç almadım. Niye almadım? Çünkü çok basit bir gofret gibi gözüküyordu. Çok merak ediyorum. Hemen deneyelim. Gerçekten normal bir gofretmiş. Bizim gofretlerden daha kötü. <laughs> Ama yani o kadar da fena değil yani. Yenilebilir.
Yenilebilirse ye.
Ne? 10 saatlik bir yolculuğumuz var. Bayağı zor geçeceği için yani 10 saatlik. O yüzden zaten yataklı oda aldık.
Zor mu geçer?
O zaman yolculuk başlasın.